Herkese iyi geceler sevgili arkadaşlar. Bugün bir video yayınladım. Ancak videoyu kendim izlerken <laughs> yapmış olduğum fahiş bir hatanın farkına vardığımdan ötürü bu videoyu tekrar çekmek için bir karar aldım. Yani açıkçası tuz miktarını anlatırken bir çarpı 10 kadar hata yapmışım açıkçası. <laughs> Bundan dolayı da bir sıkıntı oldu. Neyse, yani en azından hızlı bir şekilde fark ettim diyeyim. Bir arkadaşımız bana geçen haftaki videoda bir soru sormuş. Bu soruda diyor ki işte hayvanlardaki, koridoraslardaki daha doğrusu hastalıklar, belirtileri, nasıl önlem alınır, nasıl çözülür, ne kullanıyorsunuz vesaire, en azından kendi adıma. Bunlarla alakalı bir bilgi, arkadaşın da sorularına yanıt olacak şekilde bir bilgi aktarayım istiyorum. Öncelikle koridoraslar çok dayanıklı balıklar sevgili arkadaşlar. Biraz kısık konuşuyorum. Gece vakti çocuklar uyuyorlar. Dolayısıyla lütfen sesi biraz açarak <laughs> izlerseniz en azından daha rahat anlama şansına sahip olabilirsiniz. Koridoraslar balıklar, dayanıklı balıklar. Özellikle iç parazite karşı. Hani Tubifex kullanıyoruz, çoğu balıkta kullanmayın diyoruz ya. İşte onun kaynağı olan Tubifex'tir. İç parazitini aşağı yukarı. Dolayısıyla o karın çökmeleri vesaire gibi durumlarda Tubifex'i kullanmamak gerekir diyoruz. Ama koridoraslarda hiçbir şekilde etki etmez arkadaşlar. Bu konuda tamamen dayanıklar ama tabii ki diğer balıklar gibi bir takım hastalıklara maruz kalıyorlar. Az da olsa, nadir de olsa. Neden nadir olsa diyorum, nadir de olsa diyorum? Çünkü biz koridoras besleyenler bir takım hataları yapmamaya çalışıyoruz. Mesela bu hatadan bir tanesi. İşte dışarıdan balık aldığımızda hemen diğer balıkların yanına katmıyoruz. Eğer varsa farklı bir tür. Yani bir balık türü besliyorsunuz, yanına bir kordoras atıyorsunuz gibi de düşünebilirsiniz. Benden çöpçü aldınız, gittiniz kendi balıklarınızın arasına attınız. Yani benim tankımda olan bir sıkıntı varsa sizin tankınıza geçme olasılığı var. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? Ne yapıyoruz biz? Önce birkaç gün bir karantina tankını alıyoruz. Yavaş yavaş suya alıştırarak mesela bu tanka koyacağım. Bu tanktan bir miktar su alıyorum. Küçük bir kabın içerisinde 3-4 litrelik bir plastik kap da olabilir. İçerisine bir miktar hava vererek ya da ben mesela şu şekilde çok küçük böyle pipo filtreler var, görüyorsunuz, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bunlardan da kullanabiliyorum.
Hem karantina akvaryumu olarak kullanıyorum bunu. Hem hasta balıkları mesela onda tedavi ediyorum, az sonra anlatacağım gibi. Dolayısıyla bu efektif bir malzeme olabilir bizim açımızdan. Başka ne yapıyorum? Su değişimi yapıyorum ama suyu dinlenmiş su koyuyorum. Su değişimi yapıyorum ama içine su düzenleyiciler koyuyorum. Hani bahsetmiştim daha evvel, Reeflowers'ın Effective Conditioner denen bir malzemesi var. Onu kullanıyorum. Su değişimi yapıyorum. Dip çekimi yapıyorum. Düzenli. Su değişimi yaptıktan sonra ya da pipo filtreleri ya da biyosüngerleri diyelim ona. Yani dış filtrede, iç filtrede ya da pipo filtrede fark etmez. Bu süngerleri değiştirirken, temizlerken akvaryumun kendi suyunu kullanıyorum. Başka bir su kullanmıyorum. Yani çeşmenin altında şıkır şıkır yıkamıyorum açıkçası. Dolayısıyla o iyi bakterilerin tamamını atmamış oluyoruz ve onlar da aynı şekilde suyun kalitesini yükseltmemize sebep oluyor. Başka ne yapmıyorum? Çok fazla yem kullanmıyorum. Yemin dibe çöküp orada bir takım nitrat oluşumlarına ya da çürüyüp bir takım işte metan gazı tarzında, bataklık gazı da derler, çürüme dolayısıyla ortaya çıkar. O gazların çıkmasını ve havanın bu suyun içerisinde bu gazların bulunmasını engellemeye çalışıyorum. Başka ne yapmıyorum? Mesela ısıyı ona göre ayarlamaya çalışıyorum. Üretim tankı ise 22 derece civarında, 24 derece civarında arasında. Balıkların normal yavruların tankı ise örneğin şu yukarıda olduğu gibi 26 derece, 27 derece civarında da tutabiliyorum. Çünkü bazı hastalıklar vardır ki ısı arttırdığınızda balıklarda nispi bir iyileşme görebilirsiniz. Görürsünüz daha doğrusu, görebilirsiniz değil. Başka ne yapıyorum arkadaşlar bunu önlemek için? İyi bir filtrasyon sistemi kullanıyorum. Önemli. 150 litrelik bir tankınız varsa böyle büyük bir dış filtre ya da onu çevirecek bir iç filtre, içinin sirkülasyonunu sağlayıcı ya da mesela burada gördüğünüz gibi 3'e böldüm. Ne yaptım? İki parçayı, küçük parçayı biyofiltrelerle, biyosüngerlerle, pipo filtrelerle ayırarak ve onları zaman zaman temizleyerek kullanıyorum. Geçirgen olmasına rağmen, yani buradan oraya su geçiyor. İki tarafa, üç tarafa birbirine su geçişi var. Onu da söyleyeyim. Ama yine de bu süngerleri, bunlar da biyosüngerler. Bakın şu köşedeki öyle. Bunları arkadaşlar oraya koymamın sebebi balıklar, yavru balıklar karşı tarafa geçmesinler. Hani hep burada kalsınlar amaçlı. Yoksa başka bir filtre amacım yok. Ama gördüğünüz gibi pisleniyorlar. Ben de buradan bu balıkları tahliye edip başka bir yere koyduğumda o süngerleri değiştirme fırsatı ya da temizleme fırsatı bulurum diye umuyorum. Bu arada balık sayımız fazlalaştı. Çok fazlalaştı maalesef. Daha geliyor.
Karşıda var. Daha işte bunların içerisinde var. Bunlar duplikanus yavruları vesaire. Maşallah diyorum tabii ki. Gelsin gelmesinde bir sıkıntı yok ama satışta biraz sıkıntı durumu söz konusu. Çok önemli değil. Bir toptancı arkadaşa bunları veriyor idim. Ama kendisi herhalde tercih etmedi. Dolayısıyla elimizde balıklar kaldı. Ben de bunları başka bir arkadaş bulmak yöntemiyle ya da parakende satış yöntemiyle arkadaşlar elden çıkartıyorum yavaş yavaş. Son aşağı yukarı 10 gündür yaptığım bu. Evet, bir miktar erittik ama yine de çok miktarda elimde de balık var. Ve de çok uygun fiyatlara verdim arkadaşlar. Daha önce sattığım bir iki arkadaş var. Onlar benim lütfen kusuruma bakmasınlar. Parakende satış yapıyorum diye 5'li, 6'lı, 10'lu şekilde verdiğim rakamların biraz altında veriyorum. Onun için ben söyleyeyim. Kendilerinden de özür diliyorum. Eğer ileride benden bir alışveriş yaparlarsa kendilerine bunu telafi edeceğim sözünü de veriyorum. Lütfen bana hatırlatsınlar. Bu balıklar böyle yoğun olduğunda tabii böyle içerisinde bakın görüyorsunuz bir takım partiküller. Şimdi ben Artemia verdiğim için daha yeni havalandırmayı durduruyorum biliyorsunuz. Dolayısıyla o birazcık daha ortaya çıkıyor. Ve artık da süngerin değişme zamanı geldi. Yani daha doğrusu temizlenme zamanı geldi. Burada kaynaklı. Dış filtrede, iç filtrede çekiş azaldığında süngerler artık yavaş yavaş doygunluk noktasına ulaşmış demek oluyor. Artık daha fazla yaparsam yeteri miktarda temizlemiyor anlamına geliyor. İşte bunu da yapmıyorum. Mesela balıklar hasta oldu. Ama her şeye rağmen balıklar hasta oldu diyelim. Ve içinden bir bireyde işte bir dış parazit ya da bir bakteriyel enfeksiyon ya da ne bileyim efendim böyle bir dipte yer bende olmuyor gerçi ama sizde olabilir. Bir bitkinlik hayvanda, yem yememezlik, kabızlıktan da olabilir. Ya da yeni aldığınız bir balık ise sevgili arkadaşlar bu yolculuk stresinden de olabilir. Ki renkleri de açılır zaten. Bir başkası ise mesela aynı akvaryumda uzun zamandır duruyorlarsa, az su değişimi yapıyor iseniz ve çok yem veriyor iseniz ve filtrasyonunuz da iyi değilse bir nitrat patlaması ve nitrat zehirlenmesi durumu olabilir balıklarda. Bir sersemlik hali, böyle kıvranarak bir hareketler filan, böyle canlılık en azından her zaman oldukları gibi değiller ise sevgili arkadaşlar, işte artık bir şeylerden bunlardan dolayı şüpheleniyorsunuz ve bir takım yöntemler yapmak istiyorsunuz. Yani tabii ki su değişimiyle ve bazı yöntemlerle bunları geçirmek mümkün, ancak bugün size akvaryumlarda tuz kullanımından da, yani çöpçü akvaryumlarında tuz kullanımından da bahsedeceğim. Neden daha önce buna zehir dediniz de şimdi bundan bahsediyorsunuz diyeceksiniz eminim.
Öyle dedim gerçekten de ama yanlıştan ne zaman ne kadar erken dönersem o kadar iyidir sevgili arkadaşlar. Bu tuz kullanımını yurt dışı kaynaklı bir güvendiğim bir şey var, kaynak var. Bu kaynaktaki arkadaşlar son derece eğitsel videolar çekiyorlar. Bu videolarda da çok çeşitli Corydoras üreticileri, yani bizim gibi böyle 5-6 tane değil ya da ne bileyim Türkiye'de en fazla üreten Fethiye'deki beyefendi Baki Bey gibi belki hani 30 çeşit, 40 çeşit, 50 çeşit değil. Adam belki 225 çeşidin 150 tanesini falan besliyor, yani o derece. Ve orada bundan bahsediyor, tuz kullanımından. Ben de ilk duyduğumda şaşırdım. Ondan sonra güvendiğim de bir kanal. Dolayısıyla uygulamaya da karar verdim ama henüz daha uygulamadım. Biraz sonra size nasıl uygulanacağını da anlatacağım. Tuz hiç uygulamadım mı hayatımda balıklara? Evet, uyguladım. Zamanında Japon balıklarına biz beslerdik. Dedem Ankara'nın büyük üreticilerinden bir tanesiydi Japon Lepistes. Aymoli, işte kılıç balıklarını. İşte Tubifex'i gider çıkartırdık vesaire, yani o derece beraber. Ben de çocukken, işte şu anda benim oğlum 13 yaşında, o yaşlardayken dedemin peşinden hiç ayrılmaz. Bütün günümde neredeyse onun büyük bir böyle üretimhanesi vardı. Orada geçirdim aşağı yukarı. Dolayısıyla orada Japon balıklarının bir takım hastalıklarına tuz şoku uygulardık hayvanlara. Yani tuz banyosu yaptırdık ama gerçekten şoklardık. Doymuş bir tuz çözeltisinin içerisine balıkları atardık. 15-20 saniye sonra balık kaskatı kesilirdi neredeyse. Üstü böyle beyaz, böyle klor kaplanmış gibi, toz kaplanmış gibi olurdu. Hemen çıkartırdık bayılmadan evvel ve hemen atardık. Dolayısıyla çoğunlukla da iyi sonuçlar alırdık. Ama bu Corydoras da tuz kullanımı olunca bunu da size anlatmak istiyorum ayrıyeten. Şimdi normalde ben ne yapıyorum tuz kullanmadan evvel? Bir balık tespit ettiysem eğer bu balıkta <clears throat> ki bende hani stresli ve şey yok, yolculuk stresi ve nitrat fazlalığı olmayacağı için ne olabilir? En fazla bir dış parazit olabilir. Nasıl belli eder kendini? Hayvan sert bir şekilde eğer tabanda kum varsa ya da midye kırığı varsa ya da taş varsa ona sürter. Ya da hiç bulamıyorsa bir camlara ya da yere kendini sürtmeye çalışır ki oradan dış parazitten kurtulmak amaçlı. Bir müddet sonra bu dış parazitler eğer çok artarlar ise sevgili arkadaşlar, hayvanların solungaçlarına yapışırlar ve orada da hayvanların kanından parazit sonuçta canlının kendi kanıyla besleniyorlar. Hayvanları güçsüz düşürerek ölmelerine sebebiyet verebilirler. Böyle bir şey gördüğünüzde sevgili arkadaşlar, bu parazitleri öldürmek için kullanacağımız şeylerden bir tanesi tuzdur.
Arkadaşların anlattığı üzere. Peki ben ne yapıyorum? Ben arkadaşlar hidrojen peroksit kullanıyorum. Yani oksijenli su dediğimiz. Yani hidrojen peroksiti birçok yerde kullanıyorum aynı zamanda. Zaten kullandığım iki tane böyle şey var. Tedavi amaçlı. Nitrojen peroksit yani oksijenli su. Yalnız %3'lük bir çözelti. Üstüne basa basa söylüyorum. Lütfen piyasada %50'lik çözeltiler var. Yani %50'si saf, %50'si su gibi. Lütfen seyreltilmiş yani %3 içerisinde hidrojen peroksit olan çözeltilerden almaya lütfen dikkat edin. Ve 30 litreye 10 cc olacak şekilde hava, filtrasyon, ne kadar sirkülasyon yapacak şey varsa kapatarak yarım saat boyunca ölçüsü miktarında akvaryuma ekliyorum. Yani bu akvaryum 150 litre ise yaklaşık 50 cc ekliyorum. Yani 30 litreye arkadaşlar 10 cc olacak şekilde. Ne yapıyor? Bu kötü bakterileri öldürüyor. Dış parazitleri biliyorsunuz oksijen yakıcı bir madde. Dolayısıyla onları rahatsız ederek üstlerinden çıkmasını ve belki de belli bir miktar sonra ölmesini sağlıyor. Ya da üzerinde mesela başka bir böyle bir pamukçuk şeklinde özellikle gözünde ve kafasının üstünde rast geldim birkaç sefer. Allah'tan diğer balıklara geçmiyor ama böyle bir mantar türü ya da bakteriyel bir enfeksiyon tarzında bir şey söz konusu ise o balığı hemen sevgili arkadaşlar oradan ayırıyorum. Yani ana tankın içerisine hidrojen peroksit atabiliyorum ama ayırmam gereken balık var ise akvaryum suyuyla etkileşmeyecek bir kabın içerisine alıyorum ve içerisine bir miktar metilen mavisi döküyorum sevgili arkadaşlar. Ve içine bir hava taşı koyuyorum aynı şekilde ki bu yumurtalar, ama lütfen yanlış anlamayın, örnek olsun diye gösteriyorum size. Bu yöntemle birkaç gün bekleyerek balık yemiyor mu yemiyor mu diye de gözlemleyerek devam ediyorum. Bu arada demin söyleyeyim, metilen diyorum, hidrojen peroksit kullanımında yarım saat sonunda, yarım saatin sonunda lütfen fazla geçirmeyin. Havalarınızı ve filtrasyonunuzu çalıştırın. Hatta eğer varsa daha yüksek bir şekilde çalıştırın lütfen. Ki o aşırı miktardaki oksijen dışarı çıksın. O şekilde ortadan yukarı doğru, havaya doğru karışsın şeklinde düşünüyoruz. Dediğim gibi metilen mavisi nasıl olabilir, nasıl koyabilirsiniz? 1 litre kabın içerisine 8-10 litre, 8-10 damla olarak kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ve bu şekilde de bal içerisine bir hava taşı koyarak Balığı gözlemlersiniz. Ayırmanızı tavsiye ediyorum. Sorunlu balığınız varsa diğer balıklara geçmemesi açısından ve diğer balıkları da bu anlamda gözlemlemek gerekiyor. Ve ayırdınız balığı ama yine de arkadaşlar bir dezenfektasyon anlamında benim bahsettiğim hidrojen peroksit oksijenli su uygulamasını lütfen yapınız arkadaşlar. Ama akvaryum içine metilen mavisi katın demiyorum. Bakın yani bunu hani katmayın. Ben katmadım daha önce aslında. O anlamda söylüyorum. Şimdi benim yaptığım bu yani ama tuz kullanmıyorum. Şimdi tuz kullanan arkadaş ne diyor? Esas o noktaya gelecek olursak çok da uzun tutmak istemiyorum videoyu. Tuz kullanan arkadaş